So, ich bin jetzt kurz vorm Ziel. Kamera läuft. Die Kamera muss startklar gemacht. Halben Kilometer oder sowas. Ja, 1,1 Kilometer. Ja, ist alles so schön die Kamera haben. Erstmal runter. So. So, das ist es. Danke Rewe Dünkirchen angekommen. Direkt vor die Tür. Vierte Ausfahrt. 3, 4, 4. Camide buluşacağız. Murat kardeşle. Camiyi arıyorum, bulamıyorum. Navigasyon buraları gösteriyor ama ben göremediğim için, daha doğrusu tam nerede olduğunu bilmediğim için dolaşıyorum ve arıyorum. Bakalım bulacak mıyız?
Keine Ahnung, wo bin ich? Scheiße. Ah. Zurück, zurück. Fuck. Nihayetinde buldum galiba camiyi. Dönmem lazım. Karşıda bir bayan duruyordu. Ona bir sorabilirim tabii ki. Trafik yoğun. Şu ileri tarafta gördüğüm bir yer var. Orası olsa gerek. İnşallah. Şu sağ tarafta durayım da bir sorayım.
Yukarıda bir şey kablo asılı yukarıda tavanda. Tamam, gördüm gördüm. Oldu. Hadi kardeş, geldim o zaman. Tamam hadi eyvallah. Tamam hadi. Hadi görüşmek üzere inşallah. So. Selamünaleyküm. Ses, burası cami mi? Tamam, sağ ol. So, da sind wir angekommen. Hier ist die Moschee-Eingang. Das ist Dankerköy. Dankerköy.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim.
İşte kayda geçtim, haberin olsun. Ne diyecek bir şeylerin varsa söyle. Almanya'ya mesajın varsa.
Almanya'ya kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Oradaki bütün Türk ailelere.
Evet.
Buradan selam olsun Fransa'dan.
Aleykümselam. Buradan lütfen el salla. El salla, el salla. Kamera kayıtta, haberiniz olsun. Bu yana gidiyoruz değil mi?
Aynen abi. Beni takip et.
Geliyorum.
Darbuka dümdüm teke, roman oynar teke teke. Al yeşili mendil alam, düğünlerde başı çeke. Müjgan, Müjgan, Müjgan. Dudağını büzüyorsun Müjgan, niye beni üzüyorsun Müjgan? Dudağını Büzüyorsun Müjgan? Niye beni üzüyorsun Müjgan? Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam, düğünlerde başı çeke Müjgan. Bunu bana yapamazsın Müjgan. İstesen de kopamazsın Müjgan. Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam, düğünlerde başı çeke Müjgan. Müjgan. Müjgan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Merhaba, nasılsın, iyisin?
<laughs> İyi çok şükür.
Hamdolsun.
Arabayı az geri çekmem lazım. İleri çek istersen.
Selamünaleyküm. <laughs> Merhaba, hoş bulduk.
Yerimiz yakın ya böyle.
Bak kamera kayıtta, haberiniz olsun. Ya, bilmiyorduk demeyin ondan sonra. Yer var mı şeyde?
Var var.
Tamam. İyisi buraya iyi girip çıkıyorsunuz. Bu araba kimin? Ha senin, sen çekiyor, ondan sonra boşalıyor onu. İyi.
Stop mu etti?
Sığar mı arkasında?
Araba ileri gidecek.
Ama onu o zaman önüne koyacağız değil mi? Lazım olursa araba, bu araba var da.
Sıkıntı yok abi.
Sığarsa, sığmayabilir. Çünkü küçük gözükse de bayağı yer alı kaplıyor yani.
Küçük de değil ya. Bak şunu görüyor musun?
Çok süratli gidiyor ya. Hızlı gidiyor yani. En az 80 gidiyor. Tamam yeter yeter. Yeter yeter. Tamam tamam yeter. Çekil enişte.
Böyle önden girseydin çapraz. Evet, direkt önden girseydin abi aslında. Ama geri çıkarken de çok verecek.
Evet erken almışım, dur. Bir daha öne gideceğiz.
Düz girseydin girmez mi öyle?
Aslında girermiş düz ya. Dur bir daha gideceğiz.
Az daha ileri alalım abi. Kamyonda ki onlar da şey ya.
Biraz daha gel abi ileri.
İtekle, itekle. Tamam, az daha, az daha, az daha. Kapanır mı ön taraf?
Kapanır abi, kapanır.
Tamam. Şimdi geri geri girdin ölüm.
Öyle mi?
Evet, şey, öne girdin ölüm. Çıkartamıyorsun ondan sonra.
İyi gelmişsin maşallah bunlar.
Vallahi geldim de yoruldum. <laughs> Omuzlarım ağrıdı.
Yorgun mu bayağı?
Yordu, yoruyor. Bugünlük yeter. Kapatıyorum.
Mesela en büyük hayalin ne?
En büyük hayalim ya sevdiklerimle beraber olmak. Benim böyle küçük bir dünyam olsun. Sevdiklerim de benim yanımda olsun. Başka bir şey istemem.
Evet, burası kaleye yakın bir yerdeyiz.
Sangat.
Sangartmış. Şöyle dolandığında her taraf deniz. Şöyle görüyorsunuz denizi. Karşıda bir yerde İngiltere şurası. So, meine Lieben, wie ihr gesehen habt, bin ich bei meinen Verwandten in der Nähe Calais in Sangatte. Gegenüber liegt England auf der anderen Seite. Öyleymiş.
En güzelini de yukarıdan alacağım zaten abi.
Tamam. Oradan daha iyi görüntü varmış. Burası savaştan kalma sığınakmış. Hier zu sehen Schützengräben, Schützenbunkeranlagen vom Zweiten Weltkrieg von der deutschen damaligen Wehrmacht unter der Führung von Hitler. Das wird hier noch gehalten und gepflegt als Freilichtmuseum. Şu karşısı. Karşısı görünüyor ki ışıktan dolayı.
Video musun abi?
Evet, video. Şu karşıda gözüken şey mi?
Bak karşıda bak kara gözüküyor işte abi şu an.
Hı hı.
O kara komple İngiltere işte.
Karşıda kara gözüküyor. İngiltere. Karşıya yüzebiliriz yani. Var mısın? Var mısın yüzmeye Şenol?
Ben yüzerim abi, bende sıkıntı yok.
Ben yüzemem abi. <laughs>
Ben ağrıyorum zaten bazen öyle abi.
Şu aşağıda bir sığınak da aşağıda var. Üstüne oturmuşlar, keyif yapıyorlar. Sahilde yüzüyorlar. Şu karşısı işte. Böyle anıt var.
Burada savaşmışlar. Sığınakların içinde. Gemi gidiyor.
Bah, en même temps, la deuxième, c'est la plus récente. Bah, disons que.
Hayatımda seninle bir ömür boyu. Ellerimiz birleşti, hayaller sonsuz.
Şöyle bir çekeyim herkese. El sallayın. Hadi eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, yola çıkıyorum. Hi, hallo, selamun aleyküm. Es geht wieder zurück zur Heimat. Allah'a emanetsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ olasın.